Aramızda Emek Partisi Genel Başkanımız var. Kendisine Kristal İş Sendikası olarak, Atışkan İşçileri olarak bize destekledikleri için teşekkür ediyorum. Bu haklı ve onurlu mücadelemizde bizlere destek veren Emek Partisi Eskişehir İl Yönetimi ve Genel Başkanımıza teşekkür eder. Sözü başkanıma bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Hepinizin bayramı kutlu olsun. İşçi kardeşlerim iyi bayramlar. Çocuklar bayramınız kutlu olsun. İşçi eşlerine bayramlarını kutluyorum. Greviniz de hayırlı olsun. Umarım hep birlikte birleşe birleşe kazanırız ve çifte bayramları beraber yaşarız arkadaşlar. Sizler gibi Türkiye'nin dört bir yanında işçi sınıfı ekmeği mücadelesi için direniyor. Yüksek enflasyon var, yüksek zamlar var. İşçi ücretleri, toplu sözleşmelerde bağlanan ücretler bile bu yüksek enflasyona ezdiriliyor. Zenginin daha da zengin olduğu bir düzen yarattılar. Yoksulun daha da yoksul olduğu bir düzen yarattılar. İşçinin daha da fakirleştiği bir düzen yarattılar. Elbette biz bu düzeni reddediyoruz. Onun için işçi sınıfı grevde, onun için hak mücadelesinde. O yüzden buradan Emek Partisi'nin genel başkanı olarak sesleniyorum. Bütün sendika, konfederasyon yönetimlerine, üst yönetimlerine, en üst yönetimlerine sesleniyorum. Sendika, konfederasyon ayrımı da yapmıyorum. Neyi bekliyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz? Bir genel grev yapmak için, bir genel direniş yapmak için, milyonlarca işçiyi sokağa dökmek için neyi bekliyorsunuz? Gelin bu gücümüzü dökelim meydanlara. Onlar bir gün değil, bir saat dayanamazlar, bir saat.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Eşiniz grevde, Atışkan grevi devam ediyor. Atışkan Alçı'da grev devam ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz grevle ilgili? Nasıl sonuçlanacak sizce?
Sonsuza kadar arkasındayız. İnşallah iyi olacak. Güzel bir gelecek bekliyoruz. Devamlı. Yani takipteyiz. İnşallah güzel olacak sonumuz.
Peki neden greve çıktılar biliyor musunuz?
Tabii hiçbir sosyal hakları yoktu. Doğru düzgün asgari ücretten aşağıydı resmen. Yani şimdiki asgari ücretten aşağıydı. Neden olsun? Neden boyun eğelim? Onlar daha çok kazanıyor ama vermek istemiyorlar. İşçi olunca başka mı oluyor? Evet.
Patron hala görüşmüyor işçilerle. Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Konuşacak. Mecbur olacak. Bir sonuca varılacak. Öyle ya da böyle. İnşallah.
Peki direnişte bayram karşıladınız. Bayram nasıl geçiyor? Bugün bayramın son günü.
Bayramımız evdeydik. Bir yere gidemedik. Çocuklarımızdan da kıstık, kendimizden de kıstık ama olsun, yine mücadele, yine mücadele.
Baban direnişte. Grevle ilgili sen ne düşünüyorsun? Destekliyor musun babanı?
Evet, destekliyorum ve sonuna kadar da beraber gitmeyi düşünüyoruz. Kazanacağız.
Oğlunuz direnişte, grev başladı. Nasıl karşılıyorsunuz grevi? Nasıl karşılıyorsunuz grevi? Niye çıktılar greve? Ne beklentiniz var? Ne olacak sizce?
Vallahi işte çocukların şeyine işte biz de buradayız işte bak <laughs> değneklerle.
Destekliyorsunuz çocuğunuzu.
Destekliyorum tabii, desteklemez miyim?